Yok, dün Vali Bey telefon etti, şey oldu.
Çiçekli halkıyla beraber ve bizlerle beraber bugünü, bu mutluluğu yaşadığınız için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu Edremit'teki sürekli eğitim merkezimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Devletimizin ve milletimizin imkanlarını, özellikle de çocukların, gençlerin kitap okuma alışkanlığını kazanmaları, hayallerini gerçekleştirmesi konusunda büyük emekler sarf ediyoruz. Bunu ben ilim valisi olarak da özel destekliyorum. Eğitimimizin bir numaralı konumuz.
Bütün bunları miras bırakacağımız çocuklarımız, gençlerimiz bizim en kıymetli hazinemiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bize kültürün her alanında milletimizin birikimini sahiplenme, görenek, geleneklerini, göreneklerini, değerlerini koruma ve yaşatma görevi verdiler. Biz de Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bu doğrultuda var gücümüzle gece gündüz demeden çalışıyor. Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışır yüz akı projelerimizi birbiri ardına hayata geçiriyoruz. Van'ı çok sevdiğimi, her zaman Van'ın projelerini desteklediğimi biliyorsunuz. Yine güzel bir günde, güzel açılışlar için, güzel vesileler için ve bugün gerçekleştirdiğimiz projelerin hepsi de sevgili gençlerimiz için böyle güzel vesilelerle Van'da tekrar sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.